Katil mi?
Yok benim abi. Nicholas'ı <laughs> geçtim ya.
Ya <laughs> abi puanında mı yok? Bak kod vermişim. Dünya kadar. 400K kan puanı var. Bak yaz onları puanın yoksa.
Yo, puanım var da seçmeyi unuttum.
Sabahta bir Fatih'imiz vardı gitmiş kokulu Hüsnü Yusuf çiçeği mi atıyor, kesesi mi atıyor? Bunun arkasındaki kuyruğu kaldırmışlar. Çok kötü olmuş abi bu kıyafet. Ben bu kıyafeti sevmedim şu anda. Bunun kuyruğunu kesmişler. Ya da pantolonda mıydı kuyruk? Cellat geldi. Ölümcül takip. Kanka ben öyle numaraları pek yemiyorum be güzelim. Gel. Şunu atayım. Bas Q'yu. Aferin. Q'un gitti şimdi. O dolana kadar ben seni burada maymun etmem mi? Edemiyormuşuz. Çünkü yeri çizdi. Ben kütüphanedeyim. Sonunda tutturdu. İki uzatmasını da almış. Haberiniz olsun.
Çıkmaz.
Kan lütfu.
Çıkmaz da var.
Kan lütfu. Fake'leri çok güzel yiyor. Fake'leri çok güzel yiyorsun.
Benim
DC.
DC attı.
<laughs>